Herkese selam değerli arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Videomuzun detayına geçmeden önce gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Videolarımıza da beğeni atarsanız sevinirim. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomuzun konusu uzun zamandır çekmek istediğim ama bir türlü fırsat bulamadığım bir futbol menajerlik oyundan bahsedeceğim. Hep beraber bu oyunu inceleyeceğiz, bakacağız. Ben de yeni oyunu indirdim ve ilk girişimi yaptım. İlk girişimde de zaten şu an ilk ekrandayım değerli arkadaşlarım. Bu oyun her sene düzenli olarak güncelleme alıyor değerli arkadaşlar. Çok fazla sayıda da indirmesi yok. Hep beraber bakarız, inceleriz. Siz de görürsünüz. Eğer oyun hoşunuza giderse video açıklama kısmında da linki olacak. Gidip oradan da oyunu kendi telefonunuza kurup oynayabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, dediğim gibi ilk oyunu indirdim ve kurdum. Şu an başlama ekranındayım. Burada başla diyor. Başla bölümüne tıkladığımızda bakın burada ülkeler var. Birçok ülke var ve ülkemizde dahil Türkiye. Doğal olarak da şimdi Türkiye'yi seçiyoruz, ileri diyoruz ve burada bizde bir kulüp oluşturmamızı istiyor. Hemen kendi kulüp ismimizi oluşturalım. Kanalımızın ismini koyalım. Kısa ismini de oluşturalım değerli arkadaşlarım. Şöyle ileri diyelim. Şimdi kulübümüzün formasını seçiyoruz değerli arkadaşlarım. Şöyle renk seçeriz. Burada bize renk seçmemizi istiyor. Şöyle güzel. Tamam. Çok fazla desen de seçebiliyoruz değerli arkadaşlar. Desen ne yapalım böyle? Şöyle iyi mi? İyi. Şu rengi de bir değiştirelim. Tamam. Bu renk iyi. Takımımızın rengi güzel. Şimdi burada da gerçek ismimizi istiyor değerli arkadaşlarım. Yazdım ki gerçek ismimi. Okey diyorum. Ve şöyle takımımız oluştu. Kulübe hoş geldin patron diyor. Tamam, teşekkürler diyelim. Şurada bir soru işareti çıkıyor. Biz de şöyle taktik seçmemizi istiyor. Seçelim taktiğimizi. Tamam. Kadromuz oluştu. Evet. Tamam diyelim. Maça hazırız diyelim. Ve maça başlayalım bakalım değerli arkadaşlarım. Ve maç başlıyor. Evet, 3 boyutlu görselleri bu şekilde değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an takım sahaya çıkıyor. Tamam.
Şu an oyunu oynuyoruz. Etkinleştir atağı diyor. Şöyle kartlarla falan oynadığımız bir oyun herhalde. Şu an atağımız var. Aksoy diye bir oyuncumuz var değerli arkadaşlar. Kaleciyle karşı karşıya tahmin ediyorsam evet. Vurdu ve gol oldu. Ve ilk golümüzü atmış olduk. Şu an 9. dakikadayız ve oyunu oynamaya devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Taktik diyor. Burada biraz öğretici olduğu için böyle bu ekranda da taktiği verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi biraz daha defansa çektik takımımızı. Ve rakibin atağı var şu an. Bakalım atağı çıkarabilecek miyiz? Evet, defansımız çok güzel. Ve rakibin atağını kesmiş olduk. Bizim atağımız var şu an. Bizim atağımız oluştu. Değerli arkadaşlar görüyorsunuz. Aksoy'la tekrar güzel bir orta yaptı. Ve kaleciden dışarıya. Kaleci kurtarıyor. Ve ilk yarı sonucu devam ediyoruz. İkinci yarı başlıyor. Evet. Faul yaptı ve penaltıyı verdi hakem. Penaltı kullanacağız. Değişik bir oyun değerli arkadaşlarım. Şu 3 boyutlu görseller biraz daha büyük olsaydı güzel olurdu. Evet. 2-0 öne geçiyoruz. Dakika 52. 53 devam ediyoruz. Şu an oynuyoruz. Böyle bir simülasyon oyunu değerli arkadaşlarım bu. Bilginiz olsun. Ve iyi orta geliyor. Golü atacak mı? Ve golü atıyor. Rakip güzel bir gol attı değerli arkadaşlarım. Dakikalar hızla ilerliyor değerli arkadaşlar. Şu an tekrar rakibin atağı var. Lens'le rakip ortayı yapıyor. Gökhan Töre mi ya? Galiba Gökhan Töre, evet. Sarı kafa ama Gökhan Töre şu an oynuyor mu bilmiyorum. Ve kalecimiz çıkarıyor. Kalecimiz çıkardı. Rakip Hollandalı değerli arkadaşlar. Tekrar taktik diyoruz. Oyuncu değişikliği yapıyoruz. Onayladık. Tamam. Şu an oyuncu değişikliği yapılıyor. Oyuncu değişikliği yapıldı değerli arkadaşlar. Ve tekrar atağımız var. Takımımızın atağı var. Güzel orta. Uluç iyi kafa vurursa gol olur ve kafayı vurdu. Gol.
3-1 öne geçiyoruz. Daha doğrusu 3-1'e çıkarıyoruz. Farkı 2'ye çıkarıyoruz değerli arkadaşlarım. Dakika 92 dakika uzatma verdi hakem. Ve son düdüğü çalıyor. 3-1 galip ayrılıyoruz değerli arkadaşlarım. Muhteşem diyor ve sezon öncesi oyunda. Devam ediyoruz. Altyapı diyor. Altyapıya gidelim bakalım ne varmış altyapıda. Genç ara diyor. Antrenman diyor. Bir antrenman yapalım. Antrenmana başlayalım. Nasıl oynanır çok. Herhalde böyle tıklayacağız. Bak bu tarafa kaçacağız. Tamam. Çok güzel. Evet git diyor. Bu tarafa kaçalım. Bu tarafa kaçalım. Ama tekrar kaçalım. Tekrar. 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 Aha çarptık. Evet. Olsun. Öğreneceğiz. Evet. İyi oyuncularımız. Ve bakın gelişti takımımız. Devam ediyoruz. Benim rengim diyor. Evet. Değerli arkadaşlar burada bakın şurada pazarlık yapıyoruz. Gel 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 gel. Evet. Değişik bir şey. Evet gel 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 gel. Evet. Harika. %12 ile anlaştık. Şöyle buraya bir imza atalım. İmzala diyor. Tamam. Evet imzayı attı. Bakalım. Şimdi kadromuzu kuruyoruz. Burada 45'lik bir oyuncu var. Ve yeni bir oyuncu aldık. Görüyorsunuz. Bernard. Bernard diye bir oyuncu aldık değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Anladım diyelim. Geçelim bakalım. Bize bir hediye oyuncu verdi. Transfer diyoruz. Tekrar bir transfere gidelim bakalım. Orta saha 70'lik bir oyuncu arayacağız. Ara bakalım diyor. Kim gelecek? Evet bir sürü oyuncu geldi. Bizim paramız kime yetiyor? Şöyle güzel bir oyuncu alalım. Orta saha 70'lik, 72'lik şu orta saha çok daha güzel gözüküyor. Evet 72'lik şunu alalım bakalım. Evet. Satın al. Onayla diyoruz.
Evet. Onayladık ve satın aldık. Oyuncuyu kadromuza kattık değerli arkadaşlar. Defans için daha sonra bakarız. Burada ne var? Evet, 72'lik oyuncuyu kadromuza kattık. Evet değerli arkadaşlar, hemen şöyle sonraki maç diyor. Bakın burada şöyle kadro, antrenman, turnuvalar diyoruz. Bakın lig var, Süper Lig var, kupa var, Şampiyonlar Ligi var değerli arkadaşlarım. Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyoruz. İlk dörtte bitirmemiz lazım ligi değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turnuvalar, transfer yapabileceğiniz birçok değişik aktivitelerin olduğu oyun. Gördüğünüz gibi bu şekilde lig sistemiyle oynanan bir oyun. Ama burada bakın dünya turu da bu şekilde oynuyoruz. Bunu şu an oynayamayacağım değerli arkadaşlarım. Oyun bu şekilde sizin hoşunuza giderse siz de oyunu indirip kurup oynayabilirsiniz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.